Yo, hayır, olamaz ya. Kim ya o popişine sahip çıkamayan? Vallahi bu sefer söveceğim. Kim o? Ana, sen de kimsin? Ama ben şimdi sövecektim. Sana nasıl söveceğim ben böyle bebeklere şimdi kızamam ki. Bıktım ya, bıktım. Vallahi billahi bu sesi duymaktan bıktım artık ya. Yeter ya. Vallahi en sonunda ben de salacağım, oluverecek yani. Neyse arkadaşlar, ben en iyisi şu parkuru bir an önce bir bitireyim de bir bakayım bir neler var daha ya. Arkadaşlar ben böyle bırt bırtlı yerden kaçmaya çalışırken siz de lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Nereye gideceğiz acaba? Bunun sonunu gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle checkpoint'imizi alalım. Checkpoint var Allah'tan ki tekrardan başa dönmeyeceğim. Ya bu arada sırada da gaz çıkartmaz inşallah. Gerçekten bu sefer sövecektim arkadaşlar ama bebiş çıktığı için bir şey söyleyemedim. Çünkü bebeklere, çocuklara hiç kıyamam ki ben ya. Nasıl ben şimdi buna sövüyüm? Şuradan da atlayayım şöyle arkadaşlar. Checkpoint'imizi almadım. Checkpoint almadım ya. Geri de dönemiyorum ya. Öldüm işte, en başından başlayacağım şimdi. Ben nasıl atlarım böyle bir şey ya? O kadar söylüyorum hep checkpoint çok önemli diye. Ya o koku ciğerlerime, hatta bildiğin beynime kadar işlediği için arkadaşlar böyle bir şey atlamış oldum. Neyse, üstüne bastıra bastıra artık checkpointlere doğru basacağım. Tamam, buradan böyle atladım. Bunlar da tamam. Bunlar neye benziyor onu da anlamış değilim ama yani bilenleriniz varsa eğer ki lütfen yorumlar kısmına yazar mısınız arkadaşlar? Evet, şuradan da şöyle atlıyoruz arkadaşlar. Buralar kolay olması gerekiyor. Artık buraları kolay kolay atlatabiliriz. Evet, checkpoint canım, checkpoint'im benim ya. Seni bir de almadan gider miyim ben hiç? Bu pembiş pembiş oyuncaklardan da atlayalım arkadaşlar. Karşı tarafa doğru gitmemiz gerekiyor. Aralarda da sakın checkpoint'i unutmayalım. Vallahi bir daha ben o kokuları duymak istemiyorum. Hoş sesleri ara sıra geliyor ama ne yapayım? Tamam, burayı da geçtik arkadaşlar. Aha, geldik checkpoint'e. Aha, Allah'ım kulaklarım neler duyuyor benim öyle. Tamam, dikkatimi dağıtmak istemiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Bu oyuncakların üstünden geçiyoruz. Aha, şirin tavşan seni. Tamam, buraya da geçtik. Arkadaşlar sizin en çok sevdiğiniz böyle çocukluk oyuncağınız var mı? Varsa eğer ki yorumlar kısmına yazar mısınız? Ben gidiyorum, tamam, sen devam et. Artık duymak istemiyorum bu kokuyu. Lütfen dışarıya bir yere gelmiş olayım. Derin derin nefes almak istiyorum. Hava almak istiyorum arkadaşlar. Tamam, buraları böyle atlıyorum. Buralar artık kolay benim için. Tamam, vallahi geçtim. Tamam, checkpoint'e geldik arkadaşlar. Kanka çok özür dilerim ama şu anda beynim oksijen gitmediği için düşünemiyorum. Hareketlerimi kontrol edemiyorum. Tamam ama bak buralardan geçeceğim şimdi. Gerçekten başım dönmeye başladı o kokudan arkadaşlar. Tamam, buradan da böyle geçiyorum. Tamam, geçtim mi? Lan ne oldu ya? Hep bu kokunun yüzünden oldu. Arkadaşım kafamın üstünden iner misin? Teşekkür ederim. Tamam, buradan böyle bu şekilde devam edelim. Bak bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Çünkü derin derin nefes aldım başlamadan önce.
Tamam, buraları da geçtim. Vallahi geçiyorum, tamam. Bitiyor bitiyor bitiyor. Vallahi geçtim. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Haydi alalım şu checkpoint'imizi de bir gün yüzüne çıkalım. Arkadaşlar görüyorsunuz ne zorluklar çekiyorum. Neler neler yaşıyorum. Lütfen bunun hatırına bir like atabilir misiniz? Bu labirentleri de hiç sevmiyorum gerçekten. Çünkü yolun sonunu hiçbir zaman doğru düzgün bulamıyorum. Dur bakayım şuradan şöyle geçiyor muyuz? Ha, burada bir şey var, alabiliyor muyuz? Yo, alamıyoruz. Işıkmış lan bu. Ya oğlum şuraya ışık koyacağınıza bir ok işareti koysanız da yolumuzu bulsak ya. Aha, buldum çıkış arkadaşlar. Evet, şu checkpoint'imizi de alalım. Haydi devam edelim. Bunlar neymiş ki acaba? Neyin üstünden geçiyoruz? Bulut gibi duruyor ama başka şey de çıkabilir. Yani bu bebeğin, bu kokunun içerisinde her şey çıkabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben de Roblox'ta olmazsa olmazımız lazerlerimiz nerede diye düşünüyordum ki karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet, aldık checkpoint'imizi, devam ediyoruz. Şu karşı tarafa doğru gitmemiz lazım. Orada bir tane kapı var, oradan geçeceğiz arkadaşlar ama nereye çıkacağız hiçbir fikrim yok. İnşallah temiz havadır arkadaşlar. Yeni yeni ciğerlerim kendime geldi. Nereye geldik? İnanmıyorum ya. Yine mi buraya geldik arkadaşlar ya? Bu şimdi tekrardan bırt bırt yapmaya başlayacak. Yolun sonunu bulabilmek için bu sesleri duymamazlıktan geleceğiz artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok da benim bir an önce bir temiz havaya çıkmam lazım. Şu checkpointleri de unutmayayım. Tekrardan bunlara maruz kalmayayım da yeter arkadaşım, yeter ya. Bebeksin dedik, sesimizi çıkartmıyoruz ama sen de artık yani çok oldun yani, değil mi arkadaşlar ya? Tamam, buradan nereye gideceğiz arkadaşlar? Bence sarı ya, sarı güzele benziyor. Hiç de güzel değilmiş. Arkadaşlar ben size şimdi bir şey itiraf etmek istiyorum. Bu üçünün hani böyle bir bakıyorsunuz sağından solundan ya, işte ben onu hayatta yapamıyorum. Bak neresinden bakarsam bakayım. Bana hepsi aynı geliyor ya. Bende mi sıkıntı var acaba? Şimdi bak bakıyorum aynı geçiyorum. Tam bu sefer tuttu arkadaşlar şansıma. Sarı, seni hiç sevmedim. Ya ben burada niye tek başıma oynuyorum arkadaşlar? Birisi olsaydı önden gönderirdim. Şöyle yolu tamamen öğrenmiş olurdum. Evet mavi, bir daha maviydi galiba. Evet bu da tamam. Buradan sonrasını ne yapacağım? Yeşili deneyim bir. Vallahi tuttu bu sefer. Şimdi <laughs> ya yine mi sarı? Yaktın beni. Tek başıma halledeceğim arkadaşlar. Bildiğim bütün duaları okuyaraktan yardırdım gidiyorum. Tamam, maviye maviydi saçlarımın rengi. Evet yeşili de yaptık. Bundan sonra bir mavi daha. Vallahi saçlarımın renginden gidiyorum arkadaşlar. Hah, birisi geldi çok şükür ya. Arkadaşım nereden gideceğiz? Hadi bir devam et de bir göreyim bir ya. Ha tamam. Ya var ya, keşke en başında maviden gitseydim ya. Uğurlu rengim maviymiş benim saçlarım gibi. Tamam buradan da sarı. Sarı seni hiç sevmedim ya. Son aşamada mıydın? Yapımcı bana buradaki checkpoint'i 3-4 kere ver. Ben bir daha geri dönmek istemiyorum oraya. Tamam vallahi bu bebeğe de yaklaştıkça böyle koku gittikçe artıyor arkadaşlar.
Evet, aldık bu checkpoint'imizi de, hızlıca da devam ediyorum. Arkadaki arkadaşım gel gel, Allah aşkına gelin, tek başıma bırakmayın beni burada. Ondan sonra yolu izi de bilemiyorum. Dur lan, ne oldu? Ha tamam, bunların üstünden böyle geçelim. Bir an böyle üstüne atlayacaktım ya, yanacaktım. Evet, bunları da böyle atlayaraktan yukarı doğru gidelim. Artık lütfen böyle bir temiz havaya çıkmak istiyorum ya. Bu çocuğun bahçede hiç oyuncakları yok mu? Bizi bir de bahçeye falan çıkartsanız, güzel bir yere çıkartsanız ne olur ki? Vallahi bu oyunun sonunda bir yere çıkacağız ama nereye çıkacağız inanın bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, videolarımı izleyenlerin %92'si abone olmayanlar. Bunlar neden abone olmuyorlar ya da abone olanlar neden az izliyorlar? Kafamda deli deli sorular var arkadaşlar. Videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atın. Bakın ne kadar zorluklarla geçiyorum. Tamam, durun bir dakika, şurayı da atlattım. Evet, burayı da atladık arkadaşlar. Biz bu bebeğe iyice yaklaştık valla. İnşallah uyuyordur da o kokuları tekrardan almayız. Tamam arkadaşlar, buradan da böyle geçiyoruz. Aha, bir tane daha parkur çıktı. Bunları atlarız. Bunlar artık bizim işimiz. Karşı tarafa doğru bir gidelim bakalım. Bundan sonra ya bir dışarıya bir yere çıkarsaydınız, bir hava alsaydık arkadaşlar. Oha, ne oluyor lan? Ya yapmayın ya lütfen ama ya. Bebeğin içinde ne işimiz var? Ben dışındayken tahammül edemiyordum buna. Bu Roblox sayesinde bildiğin anatomi uzmanı olduk arkadaşlar. Evet, buradan geçiyoruz böyle, bu bir şey kemikleri ama dur buluruz, onu da buluruz arkadaşlar. Onu da öğreniriz de aşağı doğru düşmeyeyim. Bu oyunun sonunda eğer ki böyle temiz havaya çıkartmazsa vallahi kahrımdan öleceğim arkadaşlar. Geçmediğimiz yer kalmadı. Tamam, bunları da böyle geçelim, aşağı doğru düşmek istemiyorum. Tamam. Tamam, şurada checkpoint var. Evet, bu taraftan geçersek daha kolay geliriz. Evet, aldık checkpoint'imizi, devam edelim haydi. Arkadaşlar, hangi oyunları oynamamızı istersiniz? Lütfen yorumlar kısmına yazar mısınız? Durun, şuradan aşağıya düşmek istemiyorum. Tamam vallahi dur, sonuna kadar geldim. Evet, checkpoint'i de gözüme kestirdim. Düşecektim vallahi. Düşüyordum lan, düşüyordum. <laughs> Düştüm lan. İnanmıyorum ya. Tekrardan mı buraya geçeceğim şimdi? Ben o kadar da dikkat etmiştim. Oysa ki tamam, dur şu uçlardan böyle geçersek arkadaşlar galiba atlatabileceğiz. Tamamdır, şöyle yapalım. Az önce çok büyük heyecan yaptım, ondan oldu bence ya. Burada daha çok dikkat etmem gerekiyor. Bir saniye durun, yavaş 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 böyle adım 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 ilerlersem. Evet, geldim checkpoint'ime çok şükür. Evet, karanlık bir yere giriyoruz da bakalım nereden çıkacağız. O ne ya öyle? Bunlar ne böyle ya? Ya arkadaşım ya, bebeksin sen ya. Sen bunları nasıl yedin ya? Hiç sağlıklı değil ki bunlar. Bir dakika durun, düştüm lan. Ya bu kadar sağlıksız şeyleri yersen tabii ki de o kadar gaz çıkarırsın ya. Ama bunlar da çok güzel görünüyor arkadaşlar. Çok lezzetli görünüyor. Dur şuradan geçeyim. Tamamdır, suluğundan da geçtiğimize göre. Tamam, aldık checkpoint'imizi, devam edelim. Doritos nedir arkadaşım ya? Cips o kadar sağlıklı bir şey değil ki. Ya bunun ne olduğunu çözemedim. Neyse tamam, şu turtanın üstünden de geçip alalım checkpoint'imizi. Yuh diyeceğim, olmayacak şimdi. Maşallah yani, bebek deyip de geçmeyin arkadaşlar. Benden çok şey yemiş. Şuradan da şöyle atlarsak eğer ki. Tamam, yeni checkpoint'imizi de alalım, zıplayalım. Evet, aldık, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım nereye çıkacağız. Artık temiz hava almak istiyorum ben. Neredeyiz?
Oha oğlum manyak mısınız? Tuvalete mi soktunuz beni? Bir girmediğim burası kalmıştı. Yuh ya, beni geri gönderin ya. Ne işim var benim burada ya? Bir çıkışı mıkışı yok mu ya? Ya bak buraya da geldim. Hadi ışınlayın beni. Bir şeyler yapın haydi ya. Kör talihim kara bahtım diyorum arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum. Buna da böyle para istiyor. <laughs> Param da bitti. <laughs> Ya geldiğim yere bakar mısınız ya? Burada sağda solda bir çıkış bir şey yok mu? Yani gerçekten inanamıyorum. İnanmak da istemiyorum. Arkadaşlar ben burada artık kokudan bayılmak üzereyim. Lütfen son isteğim olaraktan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gel kardeşim gel, kader ortağım benim. Şu başımıza gelenlere bir bak. Ben bu kokudan ölmezsem arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Hakkınızı helal edin. Bay bay.